Herkese merhaba. Happ Health Evde Sağlık Platformu bilgilendirici sohbetlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Yağmur Kalyoncu. Dünyada hala hanımların en sık rastladığı kanser türü meme kanseri. İşte bu konuda farkındalık yaratmak üzere Göztepe Bahçeşehir Üniversitesi Medikal Park Hastanesi'ndeyiz ve meme cerrahımız Doçent Doktor Didem Trabulus ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Ha, teşekkürler, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Bugün böyle pembe pembe giyindim.
Evet.
Farkındalık rengimize göre giyindim.
Evet, çok güzel.
Hayat toz pembe olsun istiyorsanız lütfen biraz sonra bahsedeceğimiz unsurlara dikkat edin. Öncelikle hikaye, yani yolculuk kendi öz farkındalığınızla başlıyor. Evde öz muayeneyle. Hocam nasıl yapılıyor bu muayene?
Meme kanserini de erken yakalamak istiyoruz. Çok önemli.
Erken teşhis özellikle meme kanserinde gerçekten hayat kurtarıyor.
Evet, çünkü tedavilerimiz azalıyor. E, hastalıksız sağ kalımlarımız uzuyor.
Evet.
O nedenle çok önemli erken yakalamak. Erken yakalamak için de aslında üç önemli unsurumuz var. Bir tanesi kırk yaşını aşan her kadının yıllık mamografi çektirmesi, yıllık doktor muayenesi ve her ay kendi kendine meme muayenesi yapması. Buradaki amaç kesinlikle, kesinlikle.
Farklılıkları zamanında fark edersiniz. Hocam özellikle uyarıyor. Diyor ki adetinizin yedinci gününde mutlaka ayna karşısına geçin ve biraz sonra size göstereceğimiz hareketleri uygulayın. Üzerime rahat bir şeyler giydim ve geldim. Değerli hocam, evde meme kontrolü nasıl yapılır? Şimdi siz hanımlar için tek tek gösteriyoruz.
Her yirmi yaşını geçen her kadının kendi kendine meme muayenesi şart, onu söylemiştik.
Evet.
Dönem de önemli. Aslında adet gören hanımlar için adetin yedinci günü en uygun zaman.
yedinci gününde.
Ama görmeyenler için, menopoza girmiş olanlar için işte onların belirlediği bir gün.
Kendi takvimlerine.
Evet, ayın biri, ikisi veya ilk perşembesi kendi belirledikleri bir günde kendi kendilerine meme muayenesini iş edinmelerini ve yapmalarını istiyoruz.
Örneğin her ayın birinde yapabilirsiniz bunu.
Çok önemli. Nasıl?
İhmale gelmez, dikkat.
Evet.
Nasıl yapılıyor? Ben hazırım hocam.
Kesinlikle. Şöyle üst taraf önce çıplak soyunuyoruz, aynanın karşısına geçiyoruz. Ellerimizi belimize koyuyoruz.
Koyduk.
Önce omuzlara düşürüyoruz. Sonra gerdiriyoruz.
Düşürdük.
Yukarı doğru kaldırıyoruz. Başımızın arkasına koyuyoruz ve memeleri aynada gözlüyoruz. Dört önemli şey var aslında dikkat etmemiz gereken. Bunlardan bir tanesi meme başlarının aynı yöne bakmasını istiyoruz. Biri yukarı biri aşağıya bakmasın, simetrik olsun.
Hı hı.
Meme başı içe doğru çökük olmasın. Üzerinde çukurlaşma ol, evet, onları, onları istemiyoruz.
Kızarıklıklar vesaire, aman dikkat. Evet.
Daha sonra uzanıyoruz. Rahat bir koltuğa veya yatağa uzanıyoruz.
Evet.
Hangi memeyi muayene edeceksek o kol başımızın altına geliyor. Diğer e, elimizle e, meme muayenesine başlıyoruz. on iki hizasından başlıyoruz. Meme başına doğru.
Derin ve yüzeyel bir şekilde aslında memeyi yokluyoruz. Elimize pimpon topu, bezelye, e, bilye gibi bir şeyler gelirse ona kitle diyoruz.
Evet.
Daha sonra meme başını hafif sıkıyoruz. Normalde her kadının memesini sıksanız ucundan bir şeyler gelir. Ama bizim için değerli olan, evet, evet.
Evet. Böyle hafif kokar hatta, hanımlar çok rahatsız olur. Bu normal mi hocam?
Çünkü kanallardan, e, kanalların kendi e, akıntıları var, ürettiği e, sekresyonlar var.
Evet. Ne zaman korkmalıyız?
Onlar olabiliyor. Ne zaman korkmalıyız? Kendi kendine gelen, tek memeden gelen, tek, evet, tek kanaldan gelen ve kanlı veya şeffaf akıntılar bizim için önemli.
Yani sıkmadan gelen.
Yani süt yeni kirleten akıntılar bizim için önemli.
O zaman sütyeninizi de ara ara kontrol edin hanımlar lütfen.
Kontrol etmek lazım. Evet. Hı hı.
Evet.
Daha sonra koltuk altı muayenemiz var. Koltuk altı bir çukur. Çünkü meme kanseri biliyoruz ki lenfatik kanallarla koltuk altına yayılıyor. Koltuk altı bir çukur. Dört duvarı var.
Bu defa böyle tutuyorum elimde, rahat tutuyorum hocam.
Evet, gevşek bırakıyoruz.
Evet.
Dört duvarı var aslında. Ee, göğüse yapışık olan duvar.
Şuradan. Bakın buradan. Evet.
Evet, kola yapışık olan duvar.
Evet.
Ön duvar ve arka duvar olmak üzere güzelce yokluyoruz.
Evet.
Burada da büyümüş lenf bezi elimize geliyor mu, gelmiyor mu diye bakıyoruz.
Evet. Hocam geliyor mu? Bakalım mı bana bir?
Bakalım hemen. Aslında yok sizde. Bazen sol tarafta, sol taraftan aşılandığımız için lenf bezleri gelebiliyor.
Evet. Böyle bir
Ama artık biz onu öğrendik.
bu korkutmayabilir.
Bu işte e, Covid aşısının bir evet lenf bezi büyütmesi diye.
Evet. Hocam bu kadar kolay mı ya? Şimdi dokunduk, yok mu bir şey?
Evet, aslında yok. Evet.
Ben de bu arada kontrollerimi yaptırmış oluyorum.
Evet, muayene olmuş oluyorsunuz. Evet.
Evet.
<laughs> Ee,
Şimdi yatıyoruz ve aslında o pozisyonları da detaylıca gösterelim istiyoruz size.
evet.
Hocam tekrar tarif ederseniz ben özellikle bu yatma anında da hanımların nelere dikkat etmesi gerektiğini göstermek isterim.
Tabii ki. Evet. Evet. Böyle uzanıyoruz.
Evet.
Hangi memeyi muayene edeceksek o kol başımızın altına. Diğer elinizle güzelce yokluyoruz.
on iki hizasında.
on iki hizasından başlıyoruz. Hiçbir saat kadranlarını atlamamakta fayda var. Ee, daha sonra bir hizasını, yani saat kadranları yönünde güzelce yokluyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi elimize bezelye, bilye, pimpon topu gibi bir şeyler gelirse onları önemsiyoruz.
Kayan bir şeyler gelirse.
Mutlaka doktora geliyoruz. Yine meme başından gözlüyoruz. Tek kanaldan gelen kırmızı kanlı akıntı çok önemli.
Hı hı.
Ee, bir, bir şeylerin belirtisi olabilir. O nedenle onu kontrol ediyoruz.
Sütyenimizi kontrol ediyoruz.
Mutlaka süt yenimizi kontrol ediyoruz. Çünkü kendiliğinden gelen akıntılar bizim için değerli.
Evet.
Ee, sonra da koltuk altı muayenesini yapıp bu aylık e, meme muayenemizi evet bitirmiş oluyoruz.
Kontrolümüzü bitiriyoruz. Ama tabii ki bitmez.
Evet.
İkinci adım tabii ki siz kendi kontrollerinizi yaptınız ama bakalım uzmanlar ne diyor?
Evet.
Yılda kaç kez geleceğiz hocam, bir kere daha hatırlatmakta fayda var.
Yılda. Yılda e, kırk yaş üstü her kadının yıllık doktor muayenesi ve yıllık mamografi çekimine gelmesinde fayda var. Gelmesini istiyoruz.
Evet.
Meme kanserini erken teşhis amaçlı.
Meme sağlığı farkındalığında ilk adım evde kendi kendine yapılan kontroller. İşte değerli hekimimizle beraber biz de bu kontroller nasıl hatasız yapılır sizlere göstermeye çalıştık. Hocam çok teşekkür ediyorum yayınımızda bizimle beraber olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ekim ayı değerli hekimlerimiz için de oldukça yoğun bir ay.
Evet.
Hala ilk defa anlatır gibi meme kanseri farkındalığı konusunda dikkat çekici sohbetlerde bulunuyorsunuz biliyorum.
Evet, evet, heyecanla anlatıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımızda olduğunuz için.
Teşekkürler. <laughs>
Farkındalık sizle başlıyor. Siz sağlıklı olmak isteyin yeter ki biz hep yanınızdayız.